Bugün e, ızgara tadında fırında hamsi yapacağız. Bunun için bir kilo hamsim var. Hamsimi güzelce temizledim, yıkadım. Süzgeçte suyu da süzüldü. Şimdi hamsimin üzerine dolu dolu bir yemek kaşığı mısır unu, dolu dolu bir yemek kaşığı da beyaz buğday unu sepeliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz. Başka hiçbir şey koymayacağız. Şimdi bunu elimden şöyle güzelce harmanlıyorum. Ben kılçıklarını çıkartmadım. Böyle ızgara tadında e, kılçıklı daha lezzetli olduğuna inanıyorum hamsinin. Kılçığı çıkınca biraz lezzetinin kaçtığını düşünüyorum. Şimdi e, iki tane de yağlı kağıt lazım. Bir tanesi tepsinin altına, bir tanesi de üstüne. Şimdi tepsimize unladığımız, tuzladığımız hamsileri yağlı kağıdın üzerine şöyle diziyorum arkadaşlar. Sırayla hepsini dizeceğim. Hafif oluyor, böyle daha güzel oluyor. Böyle aynı ızgara tadında oluyor. Son e, piştikten son beş dakikasını da yağlı kağıdını alacağım üzerinden. Ve üzerinde böyle ızgara gibi kızartacağım. Fırınımı önceden ısıttım. yüz doksan iki yüz dereceye. Siz de öyle yapın. Şöyle yapalım. Böyle tepsiye diziyorum. E, hamsinin en e, sağlıklı pişirme yöntemi bence böyle fırında. Ve çok da güzel oluyor. Böyle yapıp deneyin. Başka hiçbir şey koymayacağız arkadaşlar. Bir kaşık mısır unu koyduk. Buğday unu koyduk bir kaşık. Başka da hiçbir şey koymadık. Bir de tuz koyduk. Üzerine çok az zeytinyağı gezdireceğim. Dizdikten sonra limon vesaire onları piştikten sonra servis aşamasında yerken kullanacağız. Çünkü biraz sebze falan koyunca ızgara tadını kaybediyor hamsiler.
Hiç e, unlamasanız da olur ama mısır unu ve buğday unu daha böyle e, gevrek çıtır çıtır yapıyor. O yüzden birer kaşık kullanın. Eğer hiç denemediyseniz mısır unu falan bir de öyle deneyin. Yani sadece kızartırken değil, böyle fırına verdiğim zaman da mısır unu kullanıyorum. Yuvarlak bir tepside de yapabilirsiniz. Ben böyle düz tepside yapıyorum bugün. Şöyle tam bir kilo hamsim var. Onlar biraz da pişince şey olacak. Şöyle aralarına, kenarlarına, her yerine koyacağım. Bir tepsi. Fırınımı önceden ısıttım. Kızgın fırına göndereceğiz. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika fırının ısısına göre değişebilir pişme süresi. Şöyle koyalım. Evet, hepsini dizdim ben. Bir kilo hamsimi. Şöyle şunu da şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, hepsini dizdim. Hamsilerimi şimdi önceden ısıttığım yüz doksan iki yüz derece arasında e, pişmeye alacağım. Yalnız üzerine biraz zeytinyağı gezdireceğim. Gezdirmesek de olur ama gezdirirsek daha da gevrek olur. Şöyle üzerlerine şöyle birer kaşık her sıraya şöyle biraz, çok az, iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdirdim. Şimdi e, hamsimi fırına atıyorum arkadaşlar ama üzerini kapatacağım yağlı kağıtla. İkinci yağlı kağıdımızı da şöyle üzerine örteceğim.
Kenarlarını şöyle kıvıralım. Son beş dakikada üzerinin kağıdını alıp öyle pişireceğim arkadaşlar. Kızartacağım böyle ızgara gibi. Evet. Evet arkadaşlar, yapmamız gereken sadece bu kadar. Şimdi fırına gidiyor. Arkadaşlar hamsim çıktı. Tam yirmi beş dakika tuttum. yirmi dakikası üzeri kapalı bir şekilde. beş, son beş dakikasında böyle üzeri hafif kızarsın diye kağıdını aldım. beş dakikada öyle tuttum. Şu anda çok sıcaklar. Şöyle ben limon ve soğanla servis yapacağım. Şöyle servis tabağıma hemen alacağım hamsilerimi. Üzerine limon sıkıp afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Siz de yapın, deneyin bu usulde. Çok sıcak şu anda. Elimde yanıyor. Şöyle alayım. Şöyle alayım ben arkadaşlar. Evet. Şimdi ben bunu böyle porsiyonlayacağım. Servisimi yapacağım. Evet arkadaşlar, yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.